Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte oynayacağımız oyunun adı Brawl Stars. Evet, yine Brawl Stars. Ama bugün arkadaşlar çok değişik bir şey yapacağız. Bugün yapacağımız şeyin adı Şeytan Mortis. Sen kimsin oğlum?
Senin bu videoyu yapmana izin vermeyeceğim.
Oğlum nasıl izin vermeyeceğim ya? İzin vermen lazım abi. Ben onları alacağım, daha video çekeceğim.
Öyle bir şey yok. <laughs>
Ne demek öyle bir şey yok ya?
Ben varken hiçbir şey yapmana izin vermeyeceğim. Hiçbir şey yapamayacağım.
Arkadaşlar duydunuz ama yapacak bir şey yok. Ben bu videoyu bugün çekeceğim arkadaşlar. Siz hemen aşağıdan kanala like atıp abone olun ve bu videoyu yirmi like yapın arkadaşlar. Ben de bu videoyu çekeyim arkadaşlar lütfen. Arkadaşlar Şeytan Mortis duydunuz lütfen abi hadi. O ben ne yapıyorum neyse arkadaşlar hadi videoya geçelim. Tamamdır arkadaşlar, oyunumuza geçtik. Şimdi lan sen yine mi buradasın?
<laughs> Seni kolay kolay bırakacağım mı sandın?
Sus lan sen de bir şu itelim seni.
Lan vurma!
Tamam arkadaşlar hemen şuradan dükkanımıza girelim ve işte burada arkadaşlar alacağımız en sonuncu Şeytan Mortis kostümü bu arkadaşlar. Parlak Mortis'miş. Hemen bence bunu alalım ve bitirelim diyorum ve pat diye bunu alıyorum arkadaşlar.
I bring you the eternal night.
Ve bence bu dünyanın en iyi şeytan Mortis arkadaşlar. Bence bundan şu anda daha iyisi olamaz ve daha iyisini de zaten bulamayız arkadaşlar. Hemen şunu alıp ben bir maça girmek istiyorum. Bence bunu bir maçta deneyelim değil mi? Hemen arkadaşlar şimdi seç dedik bunu. Hemen abi şunu deniyoruz abi. Bu videoda bunu bir deneyelim bakalım. Bence en iyisi bu. Oh, evet abi diğeri gitti artık, en sonunda bu geldi. Şeytan Mortis zaten arkadaşlar hemen en kötüsüydü.
I bring you the eternal night.
Evet şurada profilimizde zaten çok güzel bir şekilde duruyor. Bence hemen bir tek hesaplaşma girebiliriz şu kostümü denemek için.
Brawn and beauty.
Lan bir dakika. Abi istek de kabul ettim yanlışlıkla. Tamam. Hemen şöyle girelim arkadaşlar tek hesaplaşmamıza ve şu kostümü deneyelim. Bence bayağı güzel bir kostüm. Sizin de puanlarınızı yorumlarda bekliyorum arkadaşlar. Bakalım oyun içinde nasıl gözüküyor. Bence oyun içinde de ayrı bir görünüşü, harikalığı vardır abi. Bakalım bayağı güzel duruyor şimdiye kadar.
Have so much fear, really evil Mortis bleed through flesh and bone.
Oyunda da of. Bence bayağı karizma gerçekten. Ya açıkçası ben kostümü bayağı beğendim. Bence bayağı güzel bir kostüm olmuş. Bakayım. Abi görünüş olarak zaten en güzeli bu bu arada. Şöyle alevimizle de yakıyoruz bir yandan. Bayağı da iyi vuruyoruz. Tamam arkadaşlar. Kutularımızı da alıyoruz abi yavaş yavaş. Tam şurada bir spiker babamız var. Spiker babayı öldürdük.
You!
Lan bu ne? Abi ha, öldürdüm ki ben.
Dare you strike at darkness itself?
Abi sekiz yükümüz olmuş arkadaşlar.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Fark etmedik bile. Dur sen de bize vurabilir. Angelo'ya biz vurabiliriz. Angelo'ya gitmeyelim bence. Angelo'yu boş verelim arkadaşlar. Şu taraflara. Aha bir tane daha Mortis var. Morty Morty. Takım olalım mı? Hayır, hayır takım olmayacak. Abi zaten sekiz yüküm var. Bunu da eğer yeniliyorsam harbiden noob'umdur yani.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Dur dur dur. Bayağı hatta dur ona şimdilik vurmuyor. Hatta vuralım mı lan?
Dare defy me?
Oo dur dur. Bir yandan Surge geldi. Tam Surge de bana vurmaya çalışıyor. Surge vuramadı. Surge noobmuş. Bana göre bir tık noob gibi geldi. Bir dakika şimdi şöyle bak. O bana vurabilir ama vuramaz. Abi Surge harbiden noob ya. Bana bir kere bile vurur.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Lan Mortis'e hiç vuramadı ki. Peki Surge burada mı? Surge ortada olamaz ki oğlum. Eğer Surge ortadaysa hiç acımam bu arada. Surge ortada değil abi. Bir dakika abi hemen şöyle. Evet abi geçmiş olsun diyelim Mortis'imize.
Carve and conquer!
Geç çok geçmişler olsun. Lan dur ben de öleceğim Mortis yüzünden.
You feeble fiend!
Dur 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 dur. Şöyle hemen çalılığa girelim. Abi Mortis yüzünden biz de ölecektik oğlum. Çok dikkatli olmamız lazım. Abi ben o yükleri hemen bir alayım abi. Alayım mı onu? Onu da... Abi dur alamadım. Aldık. Aldık aldık aldık. Tamamdır abi. İki yükü de aldık şu anda.
Your spirit is forfeit to the abyss.
Tamamen hazırız. Angelo buraya gelemez abi. Çünkü ben varım. Benden de korkuyor.
Slice and dice it!
Bayağı. on bir yüküm çünkü. Tamam. Angelo şu tarafa doğru gidiyor. Surge onu öldüremedi Surge. Şimdi ben onu öldüreyim. Öldüremedim. Bekle.
I'm mortified!
Ya sence bir dur ya bir Surge. Angelo bana vuramadı. Tamam. Bence biz hemen şöyle girelim. Arkadaşlar kupa bir tık yüksek. Yani şu anda girdiğim maçta bir tık yüksek kupayım.
Bear witness to my fiendishness!
O yüzden arkadaşlar bir tık dikkatli olacağım. Abi bence öldürürüz gibi geliyor bana.
Handsome harbinger of Doom and demonic doom!
Ah be abi hata bende. Abi on yükle adam öldüren o neyse abi. Bence bayağı güzel. Oo dur dur videoda da bir tane şunu açalım ha, değil mi değil mi? Gelsin abi, düşünsene şimdi. Abi çıkacak hiçbir şey kalmadı ki. Bir tane galiba şeytan kostümü kaldı. Ona da bakalım. Yok gelmedi. Tamam sıkıntı yok zaten abi. Zaten bize gerekmiyordu. Bir maç daha girelim abi bence. Bir maç şöyle. Çünkü bu maç çok eğlenceliydi. Çok güzeldi. Bir maç daha girelim. Daha eğlenceli, daha keyifli ve daha güzel olabilir arkadaşlar. Ve ben zaten bu kostümü bayağı bir sevdim. Bayağı hoşuma giden bir kostüm oldu açıkçası.
I bring you the eternal...
Hatta en sevdiğim kostümlerde ilk üçe, ilk beşe bile girebilir yani, şakasız.
Your spirit is forfeit to the abyss! <laughs> To the depths with you!
Aldık abi. Çok iyi. İlk yükümüzü aldık. İkinci yükümüze doğru bence gitmeye gerek var. Şöyle ikisini birden dolaştık. Çok güzel dolaştık. Şuna da dalacağım değil mi? Hepsine teker teker dolaşıyorum. Nasıl? Lan Allah korudu. Allah korudu ama daha koruyamadı. Güzel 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 güzel.
Your spirit is forfeit to the abyss!
Bir an Allah korudu sandım. Daha da olmadı zaten.
Cleave through flesh and bone!
Ama kendisi noob arkadaşlar. Allah'ın korumasıyla alakası yok tabii ki. Şöyle hemen güzel bir vuruş. Güzel vuruş ne ya? Şöyle güzel bir öldürebileceğim birisini arıyorum. Shelly'yi sal Rico. Aslında Rico aksesuarı varsa beni deşer ama aksesuarı varmış ama çıkalım oradan.
Fury!
Lily. Oo, aslında Lily'yi alırız ya. Lily'yi ez alırız. Şöyle bakalım bir şöyle bir iki vuruş deneyelim. Ne olur? Aha ben ölürüm buna. Buna ben ölürüm. Öldüm.
Void calls, I shall answer.
Tamam tamam tamam. Olsun olsun. Ben ben hata yaptım. Lily'ye dalmayacak ya. Ama neyse abi, sıkıntı yok. Abi kostümün görünüşü, tipi.
Fear the darkness, for Mortis is here.
Oo dur dur. Brawl Pass açıldı, hemen şuradan Brawl Pass'imizi alalım. Kostümün görünüşü, tipi bence hayvan gibi güzel abi. Ve ben zaten bayağı sevdim bu kostümü. Bence bundan daha yani daha güzel bir Mortis kostümü olamazdı arkadaşlar. Yani ben bayağı beğendim açıkçası. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlarda belirtmeyi sakın unutmayın. Evet arkadaşlar, o zaman kendinize iyi bakın. Burada abi ben niye bu kadar konuşamıyorum ama neyse arkadaşlar, bence bayağı güzel video oldu. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Ve görüşürüz.